Bu dersimizde Foliage Tool'u göstereceğiz. Foliage Tool şurada tıklayarak ulaşabiliyoruz. Drop foliage here diyor. Buraya ağaç eklememizi istiyor. Yani foliage'ın Türkçesi yeşillik demek. Buraya yeşillik eklememizi istiyor. Advanced Village Pack'imiz burada Content klasörü içinde olması lazım. Çünkü buradaki ağaçları kullanacağız. Meshes. Buna tıklayalım. Ve buradan aşağı indiğimizde bazı ağaçlar karşımıza gelecek. Tree var, tree var 4, tree var 5. 5 türlü ağaç var. Normal şartlarda bu ağaçları böyle sürükleyip yapabiliriz. Ama Foliage Tool'un bazı avantajları var. Onlardan mahrum kalırız. O yüzden ağaçları Foliage Tool ile eklememiz lazım. Foliage Tool ağaçları bir kere optimize ediyor. Farklı bir sistem kullanıyor. Buradaki gibi bir sistem kullanmıyor. Tek tek static mesh sistemini kullanmıyor. Farklı bir sistem kullanıyor. O yüzden ağaçları ve yeşillikleri Foliage Tool ile eklemek daha iyi. Evet, buradan seçiyorum 5 tane ağacı Shift tuşuna basılı tutarak 5'ini birden seçiyorum. Başta tıklıyorum, bir de sona tıklıyorum Shift'e basarak. Ve böylece hepsini seçiyorum. Ve Foliage Tool'u buradan seçiyorum. Bu 5 ağacı Drop Foliage Here diyen yere bırakıyorum. Drop Foliage Here denen yere bıraktık. Şimdi bakın, benim bir brush'ım var. Brush size denen bir ayar var burada. Bu fırçamın büyüklüğü. Bakın küçültüyorum, küçülüyor. Büyüyor, büyütüyorum, büyüyor. Efendim?
Pardon hocam, mikrofon açık kalmış.
Tamam, burada tıkladığımda bakın otomatik olarak ağacı yerleştiriyor. Fakat burada sizde çok daha farklı ekleyecektir. Çünkü sizde Paint density 1'dir büyük ihtimal. 1 olunca nasıl ekliyor onu göstereyim. Bakın böyle yüzlerce ağacı aynı yere tıkıştırmış oluyor. Geri alayım CTRL Z ile. Yani burada Paint density çok küçük bir değer olması lazım. 0.05 gibi küçük bir değer olması lazım normal ağaç ekleyebilmeniz için. Bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. İsterseniz brush size'ı böyle en sona getirerek bütün oyun dünyasına tek tıklamada ağaç ekleyebilirsiniz. Brush size'ı en son aldım. Paint density 0.05 ve tam ortaya geldim.
Fırçayı tam ortaya getirdim. Tıkladığımda bakın bütün oyun dünyasına otomatik olarak ağaçları ekledim. Tabii bu biraz zorlayıcı bir işlem olabilir. Bilgisayarınızı kasabilir. Eğer bilgisayarı kasarsa o zaman 5-10 tane ağaç koymanız yeterli. Şimdi Play modda biraz oynayayım bakalım. Gördüğünüz gibi ağaçların içindeyim. Bazı ağaçlar yamuk eklenmiş. Gölün içine falan da eklenen ağaçlar var. Bu şekilde oyun dünyasında gezebiliyoruz. Evet, burada brush size fırçanın büyüklüğü. Bakın şu kadarken fırça. Brush size'ı büyütüyorum. Daha büyük oluyor. Paint density yoğunluk. Yani bu ağaçları koymanın yoğunluğunu belirtiyor. Bunu arttırdığınızda daha yoğun ekliyor. Azalttığınızda da daha azaltıyor. Ben 0.05'i kullanıyorum. Az önce gösterdiğim gibi bir yaparsak tıklım tıklım ağaçları tıkış tıkış sokuyor. Bu da tabii çok kötü oluyor. Bunu geri alıyorum CTRL Z ile. 0.05 yapıyorum. Bu da yoğun gördüğünüz gibi. 0.05 yapıyorum. Bu benim için biraz ideal bir ölçü. Yani şu an için benim için ideal yani 0.05. Şimdi bir de burada Erase Density var. Erase Density ise silme yoğunluğu. Biz eklediğimiz bu ağaçları Shift tuşuna basarak silebiliyoruz. Eğer Erase Density 0 ise bütün ağaçları siliyor. Ama ben mesela bu değeri biraz yükselttim. Bazı ağaçları siliyor. Yani bazılığı bu ayarı katıyor. Eğer 1 derseniz hiçbirini silmiyor. Ama 0.2 derseniz belli ağaçları siliyor. 0 derseniz bütün ağaçları siliyor. Brush'ın içindeki bütün ağaçları siliyor. Mesela şu 0 yapayım bunu. Şu göldeki bütün ağaçları silelim. Gölde ağaç olmaz. Veya şu rampada da ağaç olması pek mantıklı değil yani. Bunları da sileyim. Rampaya farklı şeyler ekleyelim. Bunu da sildim. Shift tuşunu bıraktıktan sonra da normal ağaç ekleyebilirim. Burası biraz yoğun oldu. Şu kenarlara belki ekleyebiliriz.
Burada anlatılması gereken bir diğer husus da Single Instance Mode. Single Instance Mode'un tikini işaretlediğimizde tek bir ağaç koyabiliyoruz. Yani böyle rastgele değil. Ben belli yerlere ağaç koymak istiyorum derseniz Single Instance Mode'la bakın tıklayıp belirli yerlere ağaçlar koyabiliyorsunuz. Böyle yamuk olan ağaçları falan tabi mantıksız böyle bir şey. Single Instance modu kaldırayım ve bu şekilde Shift'e basarak silebiliyorum. Play dediğimizde gördüğünüz gibi düzenlenmiş haritamızda oyunumuzu oynayabiliyoruz. Evet, ağaçları eklediğimize göre artık farklı foliajlar da ekleyebiliriz. Sadece ağaçtan ibaret değildir yeşillik. Çalılar da var, otlar var. Şurada otları ekleyebiliriz. SM Grass diyor. Bunların shift tuşuyla üçünü seçip şuraya sürükleyip bırakıyoruz. Evet. Burada tabi ben sadece artık ağaçları eklemeyi bitirdiğime göre ben sadece çimleri eklemek istiyorum. Fakat tıkladığımda göreceksiniz ki hem ağaçlar hem de çimleri beraber ekliyor. Ben çimleri, ağaçları istemiyorum. Bu durumda tikini kaldırıyoruz bu ağaçların. Yanında tik var üzerine geldiğimizde. Tiklerini kaldırdığımızda artık bakın çimleri ekleyebiliriz. Fakat çimlerin density ayarı tabi biraz az. Bunu ben 0.01 yapayım. Daha yoğun olsun. Biraz daha arttırayım. 0.1 yapayım. Evet, çim biraz daha yoğun olur tabii ki. Şöyle daha yoğun çimleri sağa sola her yere ekleyeyim. Tabii bu şeylerden ne kadar çok eklersek o kadar çok kasmalar olacak. Bilgisayarımız zayıfsa kasmalar şimdiden kendini göstermiş olabilir. Şimdi play moda bastığımızda gördüğünüz gibi her yerde çim var. Son olarak da çiçekleri ekleyeceğiz. Yukarı geleyim. Advanced Foliage Pack'in içindeki çiçekler burada. SM Flower. SM bu arada Static Mesh'in kısaltılması. Flower da çiçek zaten. SM Flower'ı tıklıyorum. Seçiyorum şöyle. 7 tane yok 6 tane SM Flower var. Şöyle aşağı alayım. Drop Foliage denen yere şöyle tutup bırakıyorum.
Evet. Şöyle de şunu da aşağı indireyim. Çimleri kaldırıyorum buradan tikten. Sadece çiçekler var. Şöyle ekleyebiliriz çiçekleri de. Şöyle boyama gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Boyayabilirsiniz yani. Şöyle. Şuraları falan çiçeklerle bezeyelim. Evet, çiçekleri de ekledik. Çimleri de ekledik. Otları. Artık tamamlanmış sayılır. Yalnız burada bir sıkıntı var. Karakterimiz ağaçların içinden geçiyor. Ağaçların kolizyonu, yani kolizyon nedir? Değme, çarpma demektir kolizyon. Yani değmeyi hesaplayamıyor şu an. Bunu da birazdan düzelteceğiz. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Kolizyon eklemek istediğimiz mesh'leri buradan seçmemiz gerekiyor. Ağaçlar var burada. Ağaçları seçiyorum. Daha sonra şu alt kısımda çok dar bir alan var. Buradan seçtikten sonra ağaçları şöyle aşağı iniyorum. Collision presets diyor. No collision, yani collision yok. Buradan block all'u seçiyorum. Böylece bütün collision'lar oluşmuş oluyor. Play dediğimizde test etmiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi ağaçların collision'ları oluştu.